Merhaba arkadaşlar, Tunahan Oyunda'n herkese merhabalar. Bu bölüm sizlerle mağaraya ineceğiz. Bir tane mağara açmıştım küçük, şöyle aşağı inelim bir. Size mağarayı göstereyim. Mağarayı böyle merdiven şeklinde yaparsanız iyi olur arkadaşlar. Çünkü hem böyle gitme yerinize. Şimdi küçük şu kadar bir mağara yaptım. Şöyle mağarayı göstermiş olayım. Evet, ileriki bölümlerde sonra mağara açmayı, her şeyi öğreteceğim. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Bu bölüm kısa sürecek. Yani size hani ben demiştim ya, ne diyeyim, tarla yapımında su koyacaksınız. İşte sizin için onu koydum. Evet arkadaşlar, su koydum mu böyle oluyor ekmekler. Size bir sürprizim var. Bakın burada ev var. Teras gibi bir şey yaptım ben buraya. Bura bizim terasımız. Burada fıskiye yapmıştım. Fıskiye. Burada fıskiyemiz. Buraları şey yaptım arkadaşlar. Düzelttim. Merdivenimizi şey yaptık kapıya göre. İşte mağara açtık. Buradan yemek yani ekmek, buğdaylarımızı ektik. Gelin az bir şey biraz kazalım bakalım bir şeyler çıkacak mı sizin için. Bu bölümün adını mağara yapımı diye yazacağım arkadaşlar. Sizlerle çekmek güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bir kıralım şuraları. Bu bölüm Minecraft'ın 3. bölümü. Şöyle devam ederek arkadaşlar şöyle kazacağız bakın. Şöyle. Merdiven şeklinde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, likelamayı ve yorum atmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Yukarı çıkalım. Ah. Yukarı çıkalım arkadaşlar ve bitirelim videoyu. Az bölümlük yapacağım arkadaşlar bunu. Bu kadar. Gösterme.